Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberim. Ve mutluyum sizinle olduğum için. İnşallah siz de beni dinlediğiniz için keyif alıyorsunuzdur. Bugün şöyle söyleyeyim. Açıkçası kanal üyemiz Rabia için bakıyoruz. Bakalım neler olacak. Ama
Rabia'nın oğlu.
genel bir fal, yani ailesiyle ilgili. Bakalım neler çıkacak. Bir kartlarımızı açalım, görelim. Evet canım benim. Kartlarından şöyle anladım. Şimdi söyleyeceğim sana burada. Çok olumsuz bakıyorsun bir şeylere. Çok olumsuz düşünüyorsun açıkçası. Ama aslında oğlun çok şanslı. İlkin bunu söyleyeyim. Şans kartı çıktı. Çok şanslı bir dönemde şu anda. Şans kapıları açık. Ayrılacağın için üzülüyorsun. Ayrılmak istemiyorsun. Çok seviyorsun. Haber alamayacağını, sorun yaşayacağını düşünüyorsun. Sevgide umutsuzluk, özleyeceksin. Bunun acısı çökmüş içine ve bir kararsızlığın var. Oraya gidecek, ne yapacak, nasıl olacak onu bilemiyorsun. Çok üzülüyorsun. Ama çok güzel bir teklif gelen oğluna teklif. Güzel gözüküyor yani bu teklif açıkçası. Sevgide üzüntü var. Ayrılık üzüntüsü olacak ama sevgide azalma olmayacak. Ve bu insan, siz ne yaparsanız yapın, karşıdan çok büyük bir destek var. Çok olgun birisinden çok büyük bir destek görecek yalnız burada. Dayı olur, amca olur ya da yurt dışında onu çağıran kişi olur. Çok büyük bir destek var. Sen her şeyin kötü gideceğini düşünüyorsun. Çok olumsuzluklar var. Böyle kıskançlıklar var bir takım. Üzüntüler var, zaman var ama biraz daha zamanı var ama bazı şeylerin zamanı var burada. Bir hayal kırıklığı var açıkçası, hani senin üstünün çizilmesiyle ilgili beklediğin ilgiyi görememek, ama çok güzel maddesel güç geliyor ondan sonra ve büyük kıskançlıklar var burada ve bunun üzüntüsü var ama tekrar bu insan çıkıyor ve çok büyük güçlü bir insan. Nasıl diyeyim açıkçası, belki de yüksek mertebede bir insan gözüküyor ve bu insan mecburen gitmek zorunda ve bir ayrılık yaşayacaksınız bu insanla dolayı ve ne kadar istemeseniz de karşı da olsanız açıkçası destek alıyor bu insan birilerinden ve gidecek. Sevgi dolu destekleri var. Bakın burada bir hanımefendi çıktı. Evet, şöyle söyleyebilirim. Hayatına birisini alacak bence bu insan. Bunu söyleyeyim. Hem de sevgi adına alacak ve bu insanla birlikte gidecek. Açıkçası böyle göründü kartlarda.
Ama siz etrafın kıskançlıklarına geliyorsunuz. Etraftan sizi dolduruşa getiriyorlar. Bakın kıskançlıklar var. Siz birilerinden bir şeyler duyuyorsunuz. Olumsuz olacağını düşünüyorsunuz sanki. Ama çok güzel şeyler olacak sevgi adına, aşk adına bir birliktelik, bir beraberlik görüyorum ve maddi şans gelecek ondan sonra. Öyle sanıyorum ki parasal durumu güçlenecek karşıdaki kişinin ama bir bağlılık, bir evlilik gözüküyor oğlunuza açıkçası. Hem de 2 hafta ya da 2 ay içerisinde, 2 ay 2 hafta içerisinde oğlunuz evlenecek diye görüyorum. Aşk adına birisi giriyor hayatına ama bu bir güzel evlilik olacak. Yani birbirlerini tamamlayacaklar ve siz üzülüyorsunuz hani bunun için. Hep bir üzüntü var sizde. Bir olumsuzluk var ama güzel bir evlilik olacak bu. Sevgi dolu bir birliktelik olacak. Yani severek gidecek gittiği yere. Çünkü çok istiyor gitmek. Size karşı geliyor. Fakat ne yaparsanız yapın bazı şeyler gitmeden yapmadan öğrenilmiyor. Ki siz de ona karşı koyamayacaksınız. Evet, sevgide bir hayal kırıklığı, bir üzüntü var ama maddi refah var burada. Maddi refah ve maddi durumu iyi bir insan ve yükselişe geçecek oğlunuz. Şansı çok fazla. O yüzden bence dur demeden önce biraz daha ona destek olabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve bakın burada çok büyük sevgi adına şans var ve o gelen kişiyle birlikte olduğu zaman da desteklerle birlikte gidecek. Aynı anda iki destek birden görecek ve çok güzel bir kız olduğunu görebiliyorum burada. Bence ilk başta, ilk görüşte bir şey olmasa bile ileride bu evlilik maddesel olarak da başlasa, bir çıkar uğruna da yapılsa ileride aşk evliliğine döneceğini görüyorum. Aşk adına güzel bir barış, güzel bir anlaşma, uyuşma var. Oğlunuz size dönecek ve sizden destek isteyecek. Bakın burada siz çıkıyorsunuz. Burada eşiniz, sevdiğiniz insan çıkıyor ve aileden bir büyüğün desteği çıkıyor burada. Çok güzel bir destek. Her şeyin tatlıya bağlanması var. Şimdi bunun üzerine biz gidecek dedik. İki rakamı çıktı. Bu da şimdi Nisan ayındayız. Mayıs, Haziran. 2 ay sonra olunca Temmuz ayında gidecek. Yani 2 ay sonra, 2 ay 2 hafta diyor çünkü. Burada şurada da 2 haftamız var zaten. 2 ay 2 haftayı geçirdiği zaman Temmuz'un başlarında bu insan gidecek. Ama Haziran'da nikah yapabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Belki yıldırım nikahı bile yapabilirsiniz. Böyle gözüküyor. Güzel bir beraberlik olacak. Ve bakın şöyle söyleyeyim. Maddi refah gelecek size. Öyle söyleyeyim ben. Maddi refah geliyor.
Ve o evlenerek gidecek. Yani maddesel olarak harcama yapmadan, maddi kaybı olmadan gidecek. Hatta maddi kazancı olarak gidecek buradan. Böyle gördüm ben. Ve bu insanla bir birliktelik yapacak ama. Çünkü beraber olma, birlikte olma, teklif var çünkü burada. Evlenme var, aşk var, sevgi var, bir araya gelme var. Beraberlikte toplanma var açıkçası burada. Ve en geç 2 ay, 2 hafta içerisinde bu işlem bitiyor. Bunu söyleyeyim size. Siz çok olumsuz düşünüyorsunuz ama canınız kadar sevdiğiniz insanın fikrini almadan, onu tam olarak dinlemeden karar vermeyin. Oturup güzelce ne konuşmayı deneyin bence. Çünkü bu insanın sizinle konuşmaya, sizin fikrinizi almaya ve sizden cesaret görmeye ihtiyacı var. Onun üstüne gitmek yerine ona destek vererek, yardımcı olarak, yönlendirerek daha doğrusu yanında olduğunu hissettirin bence. Çünkü onun sizin onun yanında olduğunu hissetmeye ihtiyacı var. Çünkü sizi çok seviyor aslında. Ama ona destek olmamak istemediğinizi zannediyor. Siz ona tehlikelerden bahsedin, acele etmemesini, yavaş yavaş ilerlemesini ama güvenle ilerlemesini telkin edebilirsiniz. Bir araya gelip onunla onu sevdiğinizi gösterebilirsiniz. Onunla konuşabilirsiniz. En azından ona neden bu kadar korktuğunuzu, kaybetmekten korktuğunuzu söyleyebilirsiniz. Sevdiğinizi kaybetmekten korktuğunuzu söyleyebilirsiniz ve orada nasıl olacağını bilmediğinden, o yüzden endişelendiğinizi söyleyebilirsiniz. Şu durumdaki karışıklık nedeniyle endişelendiğinizi söyleyebilirsiniz. Korkularınızdan, sevginizden bahsedebilirsiniz. Bu onu size daha da yakınlaştıracaktır. Bakalım oğlunuz, aranız düzelecek mi? Aranızdaki kıskançlık, aranızdaki husumet bitecek mi? Bakalım bu sorunlar. Evet, bakın sizi hayal kırıklığına uğrattığını biliyor aslında. Ama sizi çok da seviyor burada. Böyle çıktı. Ve ona birazcık da olsa sevginizle destek olmanızı istiyor. Bakın güç, kuvvet vermenizi istiyor. Güçlü olmanızı, güçlü bir şekilde arkasında durmanızı istiyor sizin. Sizden istediği bu insanın. Evet. Bakın ona çok destek olacak da bir arkadaşı var. Bakın burada. Bir emcinsi var. O kadar destek oluyor ki ona. <clears throat> Ruh eşi gibi. Yani kan kardeşi gibi gördüğü bir insan ve bu insandan da çok destek alıyor bu insan.
Açıkçası. Ve bakın, maddi durumu iyi bir insandan çok güzel bir teklif gelmiş ona. Ve sizin arkanızda da maddi durumu iyi, olgun bir insanın aşk dolu, sevgi dolu gücünü hissedeceksiniz. Siz de o insandan güç alacaksınız. Bakın, maddi durumu iyi bir insan aşkla size geleceği gözüküyor. Bu insanın da size desteği var aslında. Ve siz de bu destekle birlikte siz de ona destek vermelisiniz. Bakın. Her şeyden önce sizi düşünüyor ve maddi olarak sizi rahatlatmak istiyor aslında. Maddi olarak kazanırsa ailemi de rahat ettiririm düşüncesi var. Sizin de refahınızı düşünüyor ve sizin de maddiyatınızın iyi olması için uğraşıyor aslında. Hem kendini hem sizleri yüceltmek istiyor. Sizi de düşündüğü için biraz da gidiyor aslında. Ailevi katkılarından dolayı. Bakın, şans kartı geldi. Zamanı var daha biraz burada. Siz olumsuz olacak diyorsunuz ama o şansını kıracak, şanssızlığını kıracak. Şans kapıları açık onun burada. Çok şanslı bir döneme giriyor. Evet, bazı olumsuzluklar olmuş, çok sorunlar yaşamış. İçinde neler yaşadığını bilmiyorsunuz onun. Onun da kendinde sorunları, üzüntüsü var aslında. Yani o da biraz işini büyütmek, gidip gezip görmek, öğrenmek istiyor. Bazı şeyleri yaşayarak öğrenmek istiyor. Ve şansı da çok bol kendisinin. İleride bir gün bir pişmanlık yaşasa bile en azından sen demiştin anne ama ben seni dinlemedim, gittim, gördüm, haklıymışsın. Anaların eli öpülürmüş de diyebilir zamanla size. Ama çok başarılı olacağını da maddi fırsatının da çok olacağını düşünüyorum. Bakın, siz onun için üzülüyorsunuz. Çok seviyorsunuz. Hayal kırıklığına uğramasından korkuyorsunuz siz. Siz hayal kırıklığına uğrayacağı için üzülüyorsunuz yapamazsa diye, ama çok büyük maddi fırsat geliyor ona. Yani maddi olarak çok iyi bir duruma gelecek. İzin verin hayallerini gerçekleştirsin. Hayallerinden koparmayın diye düşünüyorum. Yani çok büyük maddi bir fırsat eline geliyor diye görüyorum. Hatta bu fırsatın sizi bile kapsayacağını, sizi bile rahatlatacağını düşünüyorum. Eğer sorun olmaz da orada başarılı olursa ileride siz de onun yanına gidebilirsiniz ziyarete. Sevdiğinizi alırsınız, beraber gidersiniz onu ziyarete. Öyle istiyor çünkü bakın 2 ay içerisinde. 2 ay içerisinde çok başarılı olacak. Hatta bir ortaklık bile yapacak hem cinsiyle. Yani çok büyütecek şirketini ve severek yapacak işini. Sevdiği şeyi yapacak yani. Bunu yapmayı çok istiyor açıkçası. Ve 2 ay içerisinde de gidecek. Ama siz isteyin ama istemeyin.
Bakın maddi bir destek alarak gidecek ama. Bu taraftan da ona destek olacak. Birisi burada işleri finanse edecek, ayarlamış kendini. Oraya da gidecek ama sizinle barışmadan gitmeyecek. Sizinle barışacak. Elinizi öpecek, öyle gidecek. Ne kadar kızsa da, ne kadar karşı gelse de siz onun annesisiniz ve sizi çok seviyor aslında. Üzmek istemiyor. Yüreğiyle sizin yanınızda şu anda. Öyle görünüyor. Ve sizin yanınıza kim gelecekse o insan da onu çok seviyor ve o insanın desteğini çok fazla üzerinde hissediyor. Ve evlenerek gidecek. Tek başına gitmeyeceği için de yanında çok büyük bir destekçisi olacak onun. Önce gelen kişiyi tanımaya çalışın, anlamaya çalışın, ikisini bir araya getirin. Durumları göz ardı etmeyin, iç sesinizi dinleyin, ne istediğinize gerçekten karar verin ve evladınıza sonuna kadar destek olun. Desteğinizi hiçbir zaman çekmeyin. Onlar heyecanlı, onlar girişimci, onlar her şeyi yapmak isteyen, pırıl pırıl parlak geleceğimiz bizim. O yüzden anneler biraz daha destekçi olursa daha güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım size ne söylemek isterdi? Hayatta hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarmak, yalnız başına zaman geçirmek, başarılı serbest meslek görünüyor evladınıza. Burada dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözüm sağlayabilir diyor. Kendi içsel sesinizi dinlemeniz, kendi başınıza bir de madalyona onun tarafından bakmanız gerekiyor. Ve size bakın ne diyecek. Sessizce meditasyon yaparak zaman geçir, ruhsal öğreti, kendini keşfetme var. Bu insan ne istediğine karar vermiş, kendini keşfetmiş ve artık o yolda yürümek isteyen bir insan. Bunu söylüyor size. Ve diyor ki burada kartlar, dileklerin gerçekleşecek, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi diyor. O senin bütün dileklerini gerçekleştirecek. Yani dilekleriniz gerçek olacak, endişeleriniz yok olacak ve bir hayat sevgisi ve başarı gelecek. Çok başarılı bir mesleği var ve o bu mesleği orada da yapabilir diye düşünüyorum. Bir fırsatı olsun yeter ki.
Evet, Divine Light. Burada ilahi ışık, yolunun aydınlanması, parlak gelecek. Bakın Divine Light geldi. Yani bu kart geleceğinin çok parlak olacağını söylüyor. Kehanet meleğe geldi ve bu kehanetin doğruluğuna inanmanız gerektiğini söylüyor melekler açıkçası burada. Ve bakalım verdiği mesaj ne? Bir durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecek, adalet yerini bulacak diyor kartlar size. Ve güzel bir şekilde bağımsızlığın gücünün ve başarının temelidir diyor. O bağımsız ve gücünün, başarının temeli bu. Bağımsız olmak, bir şeyleri başardığını göstermek istiyor aslında size. Ben bunu da yaptım, ben bunu da başardım. O zafer duygusunu tatmak istiyor açıkçası ve bunu da yaşatmanız gerekiyor bu insana. Fırsat verin. Bazı şeyler düşe kalka öğreniliyor ne yazık ki. Bakalım güncel enerjisi neymiş? Bahçe ve kapı, bolluk, bereketle gelecek geriye bu insan. Uzaklaşmak var. Biraz uzaklaşmak, biraz yeni yerler görmek, yeni şeyler keşfetmek ve bunları görmek isteği var. Sizin kaygılarınız var. Siz bu enerjidesiniz. Gereksiz endişeler, kaygılar var içinizde. Bunları bırakın. Geleceği bloklamasına izin vermeyin. Yapmanız gereken bereket simgesi kornakopya. Gelecek berekete hazırlıklı olun. Bereketli çalışmalar var burada. Bunu söyleyebilirim. Ve en son Rumi kartlarımla da kapatıyorum iskambillerinizi. Bakalım kartları ne diyor açıkçası. Aşk şarabıyla sarhoş oldum diyecek gelen kız için. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır diyor. O daha bir gelişebilmek için, daha büyüyebilmek için, daha fazla kazanabilmek için gidiyor ve gerçekten de ihtişamın ışığı yoksulluktur ve o bunu kazanacak diyor. Ama bir aşk gözüküyor oğlunuza ki karşıdaki insanı sevecek bence. Önce evlenecek ama çok severek evlenecek. Böyle gözüküyor. Bir aşk gözüküyor oğlunuza. Birbirlerine ısınacaklar diye de görüyorum ben buradan. Dünyanın eğlence, cennetin gül bahçesine benzerim. Kadehlerin onlusu var. Dileklerini gerçekleştirme, istediklerine kavuşma var bu insanın. Ruh yaşamı ve yaşayanı arzular, özü Allah'tır diyor. Yani siz oğlunuzun yanında olmasını arzuluyorsunuz ama özünüz Allah'tır. Rabbinize güvenin ve bırakın ilerlesin diyoruz. Öyle diyor kartlar. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım diyor. Yani bir yarimi alacağım, yarimle de gideceğim diyor size. Açıkçası oğlunuzun evlenerek gideceğini daha çok onayladı kartlar. Bir maddi kayıp olmayacak. Tam tersi evlenip Yerleşecek <coughs> oraya. Ama çok da güzel işler yapacak. Çok mutlu olacak orada ve siz onun yanına gideceksiniz. Ona kavuşacaksınız. Onu göreceksiniz. Ve siz de mutlu olacaksınız. Ben böyle gördüm. Geleceğinin çok parlak olduğunu söyledi ve şansının da bol olduğunu görüyorum. Allah da şansını bol, muradını daim etsin diyorum. Sevgiler, güle güle. Hoşça kalın.